Geçin içeri bir kahve içelim.
Yok, biz gidelim. Malum ablam merak eder.
Ay şunu açıkça kızar desene baba.
Naz?
O zaman akşam bekleriz. Ne de olsa Tarık'ın son gecesi. Gidişini kutlarız birlikte.
Ee, bir ablama sorayım.
Yani izin alabilirsek demek istiyor.
Naz? Ee, mutlaka uğrarız. Hadi Naz. Daha fazla rezil olmadan gidelim.
Akşam görüşemezsek iyi yolculuklar.
Sağ ol.
Hadi Naz. Hadi evladım. Ha.
Yahu iyi geldi be. Biz bunu haftaya gene tekrarlayalım he. Bana bak. Şimdi sen beni yarın tekrar arıyorsun. Bu banka anlaşması oluyor. Adamlar seni haftaya Roma'ya bekliyorlar diyorsun. Uçak biletini otele ayarlıyorsun. Ben şak haftaya Roma'ya geliyorum. He? Tamam mı? Şişt, hadi tamam tamam eve yaklaştık. Hadi kapatıyorum. Belgin kapıya çıkmıştır. Hadi görüşürüz.
Gözleri boşluğa dönüp giden sahipsiz bakışları.